Az önce dediğim gibi gerçekten çok güzel, titizlikle hazırlanmış sunumdu. Sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada mikrofonun kapalı. Bir şey söylüyor olabilirsin, duymuyoruz. Mikrofonun kapalı. Evet.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Evet, buyur şimdi. Bir şey diyordun.
Yok benim e, tamam efendim.
Ha.
Ben siz sağ olun, çok teşekkür ederim diyecek.
Peki. <laughs> Ha, peki, tamam. Ben de sanki teşekkür çağırır gibi bir şey diyordun, bir şey diyordun, ısrar ediyorum. Peki. Mümin'ciğim, şimdi hemen ben e, buraya yazılı olarak gelen neler var onları bir kontrol edeyim izninle. E, evet. Evet. Mesude Öney hanımefendi, Aksakallılar Konseyi'nde kadın üye bulunabilir mi diye bir soru sormuş. Yani sistemde böyle bir ayrım var mı yok mu?
Bunu bunu engelleyici hiçbir husus yok. Ama çok da güzel bir soru. Yani ama ben e, baktım tüzüğüne filan e, yani e, engelleyici, kadın olmasını engelleyici hiçbir e, engel yok.
Evet.
Ama e, sakal konusunun düzelmesi lazım.
Evet. E belki Aksaçlılar kesme Aksakallılar Konseyi yapım, yapılabilir belki.
Yani bilgeler Bilgeler Konseyi denir yani.
Mesela. Evet, tabii, tabii doğru.
Ama, ama ben bunu not alayım. Bu adamların şeyine yazayım bunu.
Evet. Evet, fena olmaz.
Gerçi şöyle de bir durum var efendim. Ben yazdım da beni de pek kale aldıkları da yok. Yani e, bu anlaşmanın e, az önce arz ettim size, buraya üye olabilmeniz için Türk dili konuşan e, ülkelerden birisi olmanız lazım.
Belli olmaz.
TÜRKON'un internet sayfasında, TÜRKON'un internet sayfasında ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın internet sayfasındaki bütün yayınlar İngilizce.
Hı.
Ve CİMER'e yazdım. Dışişleri Bakanlığı'na yazdım. Dedim ki yani tamam olsun hani evrensel ya da uluslararası vesaire ama yahu arkadaş bir tane Türk vatandaşı mesela bilmem ne raporu vardı ona bir bakayım dedim. İngilizce bir sürü sayılar, rakamlar vesaire filan. Dolayısıyla e, CİMER biz bakmıyoruz dedi. İlk defa CİMER'in de bir şeye bakmadığını gördüm. Ondan sonra e, Dışişleri Bakanlığı bizi de ilgilendirmiyor dedi. Sonra TÜRKON'a yazdım. E, sadece doğum günümü kutladılar. Başka da hiçbir şey yok. Dolayısıyla e, çok e, bu da bir çelişki ama ben bunu da e, Mesude Hanım'ın şeyini de yazayım. En azından bizim vicdanımız rahat olsun. E, neticede Türk kültüründe hanımların yerini herhalde ilk önce o aksakallar bilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Sağ olun Mesut Hanım.
Hayır, Dışişleri Bakanlığı ilgilenmiyorsa kim ilgilenecek onu da ben anlamadım.
Vallahi efendim yani bir ara size şeye atar.
Evet.
Cimer.
Lütfen konuşuruz. Evet, peki. Sevim Salkım Hanım çok kapsamlı bilgilendirme ve anlatımın için teşekkür ederim. Emeğine, yüreğine sağlık demiş, sağ olsun.
Siz sağ olun Sevim Hanım.
Ee, Erol Erdal kardeşim, mümin dostum, emeğin ve sunumun için teşekkür ederim. Demokratik, sosyal, laik bir hukuk devleti yapı, devleti yapıları tamamlanırsa bu devletler yücelir. Biz de dahil olmak üzere bu henüz gerçekleşmemiştir. Bir de yapılan işleri rakamsallaştırmak önemli. İç dış ticarette oranlar konuşulmalı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kabulü de önemlidir demiş. Gözlemci üye olarak da olsa ama geçici bir süre tam üye de olacak belli ki. Ee, Mesude Hanım tekrar sunum için çok teşekkür ediyor. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili söylemlerinden dolayı Mümin Bey'i kutlarım demiş. İnanın e, Mesude Hanım, Poyraz grubunun tamamı aynı şekilde düşünüyor. Orada öyle bir sıkıntı yok. Ee, evet, burada yazılı olarak gelen benim gördüğüm bu. Sevim Hanım'a bir soralım bakalım YouTube'da neler var, var mı? Bir göz atsın lütfen.
E, YouTube'da var.
Evet, lütfen.
Ee, Yaşar Ateşsoy e, öncelikle kolaylıklar diliyor ve saygılarını iletiyorlar. Ee, Saygın Ozan, emeklerinize sağlık dileklerini iletmiş.
Sağ olsun.
Can Kurtaran Gergedan isimli e, kişi de iyi yayınlar diledikten sonra bir takım katkılarda bulunmuş. Sovyetler Birliği, Birliği'ni Doğu Avrupa'da ve Orta Asya ülkelerindeki çöküşü dikkate değer tezatlıklar içerir. Polonya, Romanya, Çekoslovakya, Bulgaristan vesairede uzun yıllara dayanan ve tabandan kaynaklanan halk hareketlerini sendikalar, siyasi partiler, Sovyet sistem çökmüştür. Örneğin Romanya'da Ceausescu ailesi kurşuna dizilmiş, Polonya'da Le Walesa Gdanski sendikasındaki mücadelesiyle ülkelerindeki Sovyet sistemine son verilmiştir. Orta Asya'ya bakıldığında ise bu ülkelerdeki Komünist Parti başkanları bir gecede kendilerini bağımsız ülkelerin devlet başkanları olarak buldular. Ne zihni ne de e, birikimin birikim olarak bağımsızlığa hazırdılar. Ne de halktan kaynaklanan hareketlerle birer devlet haline geldiler. Bu ülkelerdeki ulus kurma, national building süreci bugün de oldukça pespaye bir şekilde devam etmektedir.
Sayın Mümin Kır'ın bahsettiği kurumların tamamının kaderi, akıbeti her ülkenin devlet başkanlarının dudakları arasındadır. Türk, e, pardon, Anadolu'dan Orta Asya ülkelerine giden kişiler bu ülkelerde birkaç hafta veya ay kaldıktan sonra Türkiye'ye geldiklerinde toprağı öpecek kadar memleketlerini özlerler. Rusya, e, Rusya'nın Türkiye için önemi sadece bir gaz tedarikçisi olmaktan öte Orta Asya ülkelerine amilik yapmasından gelir demişler. Afganistan'dan, ki o da Orta Asya ülkesidir.
Sevim Hanım bir saniye, bir saniye mikrofonu açık olan var, anlaşılmıyor söylediğiniz. Mikrofonlarınızı lütfen kapatınız efendim. Evet, devam edelim.
E, Afganistan'dan ki o da Orta Asya ülkesidir. İnsanların canlarını kurtarmak için nasıl kaçtıklarını hatırlayalım. Hatırlayanınız var mı diye soruyor. Orta Asya'nın giderek Afrika'dan bile daha az makul, hatta daha haşin bir coğrafya haline geldiğinin uluslararası ilişkiler gözlemcileri farkındadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yerine Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demeliyiz diye de özellikle belirtmişler.
Peki.
Azerbaycan önce verilen desteğe rağmen Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımamakta veya ilişkileri geliştirmesi için herhangi bir adım atmamaktadır. Türk e, nomenklaturasının Orta Asya ülkelerinde birkaç hafta gecikmesinden bu ülkelere duydukları sempatiyi anlayamıyorum. Ben yıllarımı bu ülkelerde geçirdim. Emekli Büyükelçi Altay Cengizer'in Tacikistan Büyükelçisi iken dile getirdiği anısı Diplomasi Koridoru sitesinden ulaşılabilir.
Peki.
Aksakal yerine Ak Ece deriz. Türk devletleri kendi aralarında İngilizce konuşuyorlar diye düşüncelerini belirtmişler.
Peki efendim. Var mı başka katkı ya da soru?
Herhangi bir şey yok, bu kadar.
Peki. Teşekkür ederim. Ee, Mümin'cim bu arada Kadir Erdoğan Bey yazmış. Ee, şöyle, değerli sunum için öncelikle teşekkür ederim. T D T güçlendikçe Batı'nın veya emperyalistlerin buna ne kadar müdahale edeceğini merak ediyorum. Ayrıca otuz yıldır birçok konuda ilerlemelerinin, ilerlemelerin de çok yavaş gittiğini düşünüyorum diye bir katkıda bulunmuş. Ee, Cihangir Özyer kardeşim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti savaşıyor. Kolay değil ama sizlerden feyz alıyoruz demiş. Sağ olsun.
Ee, Erol Güçlü, Erol abi, Mümin Bey harika bir bilgilendirme oldu. Candan kutluyorum. Sevgi, saygı ve sevgilerimle demiş. Ee, Kadir Erdoğan tekrar Mümincim gerçekten çok güzel bir bilgilendirme oldu. Eline sağlık diyor. Levent Karataş, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Olimpiyat Komitesi Yönetim Kurulu üyesiyim. iki bin on beş yılında yapılan altıncı zirvenin teması gençlik ve spor temasıyla toplanmasına rağmen sporla ilgili bir çalışma yapılmadığını gördüm. Özellikle ambargolar altında ezilen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sporcularının uluslararası arenaya açılması için Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerle bir sportif sürece geçilmesi gerekir diye fikrini belirtmiş, sağ olsun. Evet, hiç fena fikir değil. Ee, ekleyeceğim bir şey varsa Mümin tabii her zaman girebilirsin.
Efendim yok şey sadece Kadir'in söyleyeceğine e, hani biraz arz ettiğim gibi bu, bu toplantı daha çok genel bir tanıtım, genel bir tanıtma üstüne.
Hı.
İleride istenirse başka hep beraber başka şeyler de yapabiliriz. Yani bizim burada e, akıllı e, politikalar izlememiz lazım. Ya e, biz e, mesela Kıbrıs'tan örnek vereceksek, Kıbrıs'ın bağımsızlığını savunuyorsak örneğin, ilk önce bağımsız bir devlet olarak biz Kıbrıs'a saygı duymamız lazım. Ee, biz Kıbrıs'ı canımızı istediği gibi evirip çevireceğimiz bir devlet olarak değil, Kıbrıs'ın bağımsız bir devlet gibi gibi değil, e, bağımsız bir devlet olarak bizim saygı duymamız lazım ki dünya saygı duysun. Anlatabiliyor muyum? Yani e, hani bu bilirsin şeydeki gibi, gemi komutanı gemi komutanıdır kardeşim. Üsteğmen de olsa, kurmay albay da olsa. Anlatabiliyor muyum? Devlet devlettir. Sen tanım, tanıyorum deyip osuna busuna müdahale edip durursan, yardım etmek ayrı bir şey, birliktelik ayrı bir şey, müttefiklik ayrı bir şey, müdahale etmek ayrı bir şey. Bütün bunların hepsinin bir tanımı var. Ülke, Kıbrıs örneğini verecek olursak ilk önce biz ona Kıbrıs'a bağımsız bir devlet olarak saygı duyacağız. Şimdi ne demek istediğini de anladım. Evet, bak e, konuşurken, izah etmeye çalışırken konjonktür, kendi gücün, diğer devletlerin yapısı, diğer uluslararası örgütler. Bak şimdi sana çok kısa e, bir şey yapayım buradan. Saydığımız bağımsız devlet şey e, bu Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin zaten toplamı beş tane. Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan aynı zamanda bağımsız devletler üyesi, biliyor musun? Yani Rusya ile beraber Ve kim var orada? Tacikistan var, Ermenistan var, Belarus var, Moldova var, Rusya var. Dokuz devletin dördü aynı zamanda Türk Devletleri Teşkilatı'nın da üyesi. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir dünya yok. Biz aldık başımızı gidiyoruz. Bunu e, çok detaya girmeden arz etmeye çalıştım zaten. Akıllı politikalar, sağlam politikalar, e, bunlar kimsesiz devletler değil, koskocaman devletler ve birçok uluslararası örgütün de içinde bulunan devletler. Biz de öyleyiz. O yüzden dedim ki çok affedersiniz e, amiyane tabiriyle gidip ona çökelim, buna çökelim, bunu alalım, namaz kılalım. Öyle bir şey yok. Her devletin kendi saygınlığı, kendi politikaları, kendi anlayışı, kendi stratejileri, kendine göre bir yaşamı var. Ha biz, biz de kardeşiz. Sen kendi ailenle ilgili başka şeyler yapıyorsun. Ben kendi ailemle ilgili başka tasarruflarda bulunuyorum. Ama bir çıkar ya da bir menfaatimiz, menfaat derken aynı zamanda bir savunma da olabilir bu. O zaman bir araya gelebiliyoruz. Ama akşam olunca sen evine gidiyorsun, ben evine gidiyorum. Türkiye bunu anlayamadı. Zannetti ki buradan çıkacağız, Çin'e kadar çevirip geleceğiz. Öyle bir şey yok. Anlatabildim mi abi Kadir'ciğim? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Onu sözlü kısımda, sözlü kısımda canlı yayın bittikten sonra kendi de mutlaka bir şeyler söylemek istiyorsa söyler Kadir Bey de.
Tabii tabii.
Tamam. Şimdi e, Bülent Başaran, Mümin Bey çok güzel ve kapsamlı sunumunu tebrik ederim. Dinlemesi çok hoş ve zevkli bir sunum oldu. Bu sunumdan anladığım bu teşkilatın henüz çok yeni ve oturmuş olmayan bir kurumsallaşma içinde bulunduğu. Bu teşkilatı sosyopolitik, kültürel bir yapıda görmekteyim. Dış ilişkiler, ekonomi ve kültürel yapının bir, bir para birimi ve ordu kurma durumu olabilir mi sizce? Teşekkür ederim diyor.
Ben e, bunu e, olsa ne güzel olur diyorum ama olması da çok zor bir olay açıkçası. Çünkü e, hemen şöyle bir örnek vereyim. Hem Bülent kardeşim hem de Sayın. Bakın bunu Avrupa Birliği e, yapmak istedi. Hatta bir ordu değil, acil müdahale ordusu kurmak istedi. Bunu ilk önce e, ve otuz yıldan fazla çalıştılar bunlar için. Ve çok zengin ülkeler malumunuz. Buna ilk karşı çıkan Amerika Birleşik Devletleri oldu. E, dolayısıyla e, az önce de arz ettiğim gibi yani Avrupa Birliği bunu başaramadı e, Bülent'ciğim. Yani e, otuz yıl gibi uzun bir süre uğraştılar. E, sayıları belirlendi, tümenler, tugaylar filan, konuş yerleri filan her şey belir ve en sonunda maalesef bu gerçekleşmedi. Dolayısıyla da e, bu inşallah bir gün olur ama e, şu anda bunu ben pek müm- mümkün görmüyorum. Onun yerine ben Ortak menfaatlerin, ortak çıkarların ve ortak aklın oluşturulduğu ve sektörel avantajları birleştirerek işte tarım, e, enerji vesaire gibi e, sektörel birliktelikler oluşturarak ve ağır adımlarla hamasete kapılmadan e, yol alabileceğimizi düşünüyorum. Onun haricindeki e, aceleci tavırlar bizi maalesef bir yere ulaştırmadı. E, söyleyeceğim bu kadar efendim.
Peki. Hayır, bir de hep denir ya, işte bu coğrafyadaki insan yalnız güçten anlar, başka bir şeyden anlamaz. Yani bir yerde sopadan anlar demek isterler onu söyleyenler.
Evet.
Aslında e, bireysel olarak değil, toplumlar açısından baktığında ya da dış ilişkiler, dünyada bütün dış ilişkiler konusunda baktığında e, bu tip bir teşkilatın güçlendiği takdirde oraya yaklaşım ya da tepkiler de farklı olacaktır. Ama önce kendi içinde bir anlaşması lazım.
Evet. Evet.
O olduğu zaman, o olduğu zaman, o zaman Avrupa Birliği Genel Sekreteri de kalkıp saçmalayamayacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani bu konuda Levent Karataş da şimdi bir şey yazmış. Diyor ki Avrupa Birliği Genel Sekreterinin bu talihsiz açıklaması karşısında Avrupa Birliği, Birliği'nin iki yüzlülüğünün açığa çıkması bu. Güney Kıbrıs Korsan Devleti'ne her türlü hukuka aykırı olarak ırkçı bir yaklaşımla Avrupa Birliği'ne üye aldıklarını, nasıl üye aldıklarını açıklasınlar demiş.
Evet. Evet.
Haklı. Evet.
Evet.
Ama bu konu tabii Avrupa'daki insanlara da bu şekilde anlatılmıyor ve şu an çalışan, bir şeyler üreten eğitimli insanlar, zaten genç insanlar yetmiş dörtte ne oldu, daha önce ne oldu, bu konuları hiç bilmeden medyanın onlara pompaladığı yalanları görerek öyle konuşuyorlar. Yani ben olmasam benim çocuklarım da aynı şekilde düşüneceklerdi.
Evet.
Bundan emin olabilirsiniz.
Evet.
Evet. Enver Atik Bey, aydınlatıcı sunumu için Sayın Mümin Kıral Bey'e çok teşekkür ederim demiş. Sağ olsun. Ee, Ferhat Ünsalan büyüğümüz, bu güzel ve detaylı sunum için Mümin kardeşime teşekkür ediyorum. Eline yüreğine sağlık diyor. Ee, Koray Kasap kardeşimiz, Sayın Mümin Kıra sunumundan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sorum şu şekilde: Türk Devletleri Teşkilatı'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne zaman dahil edileceği hakkında bilgi alabilir miyiz? Aksakallılar Konseyi Başkanı'nın görev süresi nedir acaba diye sormuş. Saygılarımla diyor. Buyur.
Ee, şöyle, malumunuz az önce arz ettim. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti on bir Kasım tarihinde yeni gözlemci statüsü kazandı. E, ve o da işte bir sürü gürültü patırtıyla. Açıkçası bu konuda e, benim e, hiçbir bilgim yok. Hiçbir yerde de bir kaynak yok. Çünkü daha bir ay olmadı gözlemci üye statüsü verileli. E, belki Sayın Büyükelçim bu konuda ya da e, Cihangir Bey biliyordur ama biraz zaman alacağını düşünüyorum. E, Kuzey Kıbrıs meselesiyle ilgili
Evet.
Açıkçası.
Evet. Sohbet kısmında gireriz onlara da. Ee, Cihangir Özyer, Avrasya ve Tiran arasındaki farkı komutanım ortaya koyuyor demiş benim için. Onun da tam olarak e, ne dediğini açık olarak sohbet kısmında ondan da alırız diyeyim ben. Şimdi çünkü el kaldıranlar oldu, kusura bakmasınlar, söz veremedik. E, canlı yayın bittikten sonra sözlü olarak da katkıda bulunabilecekler. Şimdi bir kişiye verirsek ayıp olacak. O yüzden lütfen bir beş dakika sabır. Ee, YouTube'a gelen yeni bir şey yoksa ben e, buradaki soru ve katkılar bitti. Bildirgeye gireceğim. Sevim Hanım, var mı bir şey?
Ünal Bey, bir gelen yazıyı atlamışım ben, özür diliyorum. Can Kurtaran Gergedan Bey'den bir katkısı daha vardı.
Peki. Peki. Hı hı.
Bir ülkenin tanınması mutlaka siyasi olmaz. Konsolosluk açarak, spor müsabakaları düzenleyerek, finansal işlemlere izin vererek de ilişkiler makul bir düzeye getirilebilir düşüncesini okumayı unutmuşum. Tekrar özür diliyorum.
Tamam. Peki. Teşekkür ederim.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet, sağ olun. Şimdi o zaman ben bildirgemizi giriyorum. Ondan sonra yavaş yavaş canlı yayını kaparız.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Bizim ülkümüz mavi vatan. Mavi vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi vatanda kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına, nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur.
Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın.
Hedefimiz Akdeniz'dir, haydi tam yol ileri.
Atamızın kurduğu Türk Tarih ve Dil Kurumları eski dernek yapısına kavuşsun, Atatürk'ün vasiyeti üstündeki hukuk lekesi silinsin.
Atatürk'ün emir verdi, dönemeyiz hiç geri. Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın.
Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi.
Mavi Vatan Ülküsü eğitim programına alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Evet Müminciğim, önce sana, sonra e, buradaki tüm katılımcılara ve YouTube'da bizi canlı yayın olarak izlemiş olanlara teşekkür ederek bu akşamki canlı yayınımızı sonlandırıyorum. Senin Allah'a ısmarladık sözlerini alalım. Buyurun lütfen.
Efendim e, öncelikle siz başta olmak üzere bütün e, Poyraz grubunun kıymetli üyelerine gerçekten söylüyorum, Türkiye'nin bugünkü gündemi, bugünkü gelişenlerle devam ederken çok kıymetli e, e, çok kıymetli vakitlerini, vakit çok önemli çünkü, ayıran bütün büyüklerime, komutanlarıma, bu ben bunu şöyle, tabii ki Poyraz grubuna verilen bu değerdir. Bir değerdir bu. Ama aynı zamanda e, bana da gösterilen bir teveccühtür. Ben bütün büyüklerime, komutanlarıma, hanımefendilere, e, beyefendilere, herkese saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. E, bir emriniz olursa bundan sonra da hep beraber e, altından kalkmaya çalışırız. İyi akşamlar efendim.
Peki. Sağ olasın.